Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam Ahlak Esasları dersimizde nihayet onuncu üniteye geldik. Konumuz çevre ahlakı. Bu derslerimiz D H B T, aöf, M B S T S, Dikab sınavına girecek hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Çevre sorunları nelerdir? Hava kirliliği, küresel ısınma, toprak kaybı, ozon tabakasının delinmesi, kanser benzeri hastalıklardaki artışlar, yağmur ormanları başta olmak üzere ormanların yok edilmesi, nükleer ve kimyasal atıkların neden olduğu kitlesel ölümler, yeryüzü kaynaklarının bir kısım insanlar açlıktan ölürken bir kısmı tarafından adaletsizce ve israf içinde tüketilip yok edilmesi gibi sorunlar hepimizi etkileyen ve gelecek nesillerimizi de etkileyecek olan çevre sorunlarından bazılarıdır. Hangisi çevre sorunlarından biri değildir? Hava kirliliği, küresel ısınma, toprak kayması, ozon tabakasının delinmesi, toprak kaybı. Hangisi hocam cevabın? Evet, toprak kayması diyen hocalarımı tebrik ediyorum. Bunu toprak kaybı ile karıştırmayalım. Toprak kaybı biliyorsunuz erozyonla gerçekleşen bir çevre sorunudur. Ama toprak kayması çevre sorunu değildir. Hangisi çevre sorunlarının önemsenmesi gerektiğinin önemli nedenlerinden biridir? Suçlu suçsuz herkesi etkilemesi. Evet, çevre sorunlarının önemsenmesini gerektirir. Çünkü çevre sorunu suçluyu da suçsuzu da etkileyecek bir durumdur. Hangisi çevre sorunları denilince akla gelen belli başlı sorunlardan biri değildir? Susuzluktan çölleşme, erozyonla toprak kaybı, gürültü kirliliği. E, gürültü kirliliği çevre sorunu diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Küresel ısınma yine bir çevre sorunudur. Kimyasal atıkların neden olduğu hastalıklar yine çevre sorunudur. Ahlak nedir? Çevrelerindeki varlıklarla ilişkilerinin insan onuruna yakışır düzeyde erdemli, sağlıklı ve huzurlu olabilmesi için insanlara yol gösterip rehberlik etmeye ve onların bu ilişkilerle ilgili ikilemli sorunlarına, zararı, zulmü ve kötülüğü azaltıcı, buna karşın faydayı, şefkat ve merhameti ve iyiliği arttırıcı tarzda cevaplar vermeye çalışan bir disiplinin ve insanlar arası etkinliğin adıdır. Yukarıdaki ayeti kerimede koyu yazılmış ifade çevre ahlakı ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisine vurgu yapmaktadır? Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder, çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Fenalık ve azgınlığı yasaklaması. Evet, seçenekleri tek tek okumayacağım hocam. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Gerekirse siz sorulara geçtiğim zaman videoyu durdurup benden önce cevabı bulmaya çalışın. Evet, burada cevabımız fenalık ve azgınlığı da yasaklar ifadesine vurgu yapan zararı, Zulmü ve kötülüğü azaltıcı tarzda cevaplar vermeye çalışır ifadesidir. O halde cevabımız D seçeneği olacaktı. İslam çevre ahlakının en basit ve yüzeysel olandan başlayarak gittikçe daha derinleşen ve daha değerlileşen kaç kuramı vardır? Dört kuramı vardır. Yararlılık, menfaat kuramı, sorumluluk, mesuliyet kuramı, erdemlilik, fazilet kuramı ve bilgelik, hikmet kuramı. En üst seviyedeki hangisi hocam? Bilgelik, hikmet kuramıdır. Hangisi İslam çevre ahlakının dört büyük kuramından biri değildir? Yararlılık, sorumluluk, insanilik, insanilik bunlardan biri değildir. Hangisi İslam çevre ahlakının dört kuramından biri değildir? Evet, bunu da sen buluver. Çevrecilik değil mi hocam? Hangisi İslam çevre ahlakının dört kuramından biri değildir? Haklılık nedir? İslam çevre ahlakının dört kuramından biri değildir. Batı düşüncesinde geliştirilmiş çevre etiği olarak en yaygın iki kuram hangisidir? Birincisi derin ekoloji, canlı merkezlidir. İkincisi de yüzeysel ekoloji, bu da insan merkezli. Evet, derin ekoloji canlı merkezli, yüzeysel ekoloji de insan merkezlidir. Batı düşüncesinde geliştirilmiş çevre etiği olarak hangisi en yaygın iki kuramdan biridir? Derin ekoloji. Yüzeysel ekoloji ile derin ekolojinin görüşleri nasıldır? Yüzeysel ekolojiye göre bitki ve hayvan türleri gibi doğal çeşitlilik insanın kullanabileceği bir kaynak olarak yararlı görülürken ve korunması gerektiğini savunulurken, derin ekolojiye göre doğal çeşitliliğin her bir öğesinin insana sağladığı yarardan bağımsız olarak, buraya dikkat edelim, insana sağladığı yarardan bağımsız olarak kendi özsel değeri vardır ve onlar bundan dolayı korunmalıdır diyen hangisi hocam? Derin ekoloji. Daha derin düşünüyor. Yüzeysel ekolojinin benimsediği görüşlerden biridir. Evet, videonun uzun olmaması için hemen cevabı söyleyeceğim. Çevre kirliliği ekonomik büyümeyi tehdit ediyorsa azaltılmalıdır. Yüzeysel ekolojinin benimsediği görüşlerden biridir. Doğal çeşitliliğin her bir üyesinin insana sağladığı yarardan bağımsız olarak kendi özsel değerinin olduğunu ve bu sebep ile korunması gerektiğini savunan Batı çevre etiği, evet, kendi özsel değerinin olduğundan hemen yakaladın cevabı. Cevabımız derin ekoloji olacaktı.
Tabiata okul gibi, kitap gibi, öğretmen gibi bakmayı ve ondan ders almayı tavsiye eden İslam çevre ahlakı ilkesi hangisidir? Ayet ilkesi, çevre ayettir. Düşün, ders al. İnsanları çevreyi gözlemleyip üzerinde düşünmeye, taakkul ve bu derin düşünceden değerli ve doğru dersler çıkarmaya tefekkür, çağırmakta olan ilke hangisi hocam? Ayet ilkesi değil mi? Hilafet ilkesinin gerektirdiği en önemli sorumluluklar nelerdir? Hilafet ilkesinin çevreyi imar etme ve geliştirme, çevreyle olan imtihanımızı yani denenmemizi, sınanmamızı kazanmaktır. Hilafet ilkesinin gerektirdiği en önemli sorumluluk. Hilafet ilkesi denilince biz yeryüzünün halifeleriyiz. İmar et ve imtihanı kazan aklıma gelecek. Allah'a kulluk edin. Ondan başka tanrınız yoktur. Sizi yeryüzünde yaratıp orayı imar etmenizi dileyen odur. İmar et nedir? Hilafet ilkesi. Yoldan rahatsızlık verici şeyleri kaldırmak bir sadakadır. Hadisi aşağıdaki ilkelerden hangisi kapsamında düşünülmelidir? Nimet ilkesi, ayet ilkesi, emanet ilkesi, hilafet ilkesi, muhabbet ilkesi. Evet, cevabımız hilafet ilkesi olacaktı. Meskenler ve şehirlerin doğal çevresini imar bağlamında düşünebiliriz. Bilgelik kuramının iki temel ilkesi hangileridir? Bunlar Kur'an'ın bahsettiği ama herkesin anlaması kolay olmayabilen ubudiyet ilkesi ve kutsiyet ilkesidir. Bunlar her varlığın kendi içinde değerli olduğunu gösteren ve böylece İslam ekolojinin en derin ya da en yüksek ilkeleridir. Ubudiyet ilkesi her varlık abittir. Abid olarak gör, takvada yarış. Kutsiyet ilkesi her varlık kutsaldır. Mescit bil, kutsal say. Yukarıdakilerden hangileri her varlığın kendi içinde değerli olduğunu gösteren, böylece İslam ekolojisinin en derin ya da en yüksek ilkeleri olarak nitelendirilen ilkeler arasında yer alır? En derin ya da en yüksek olan ilkeler ne demiştik az önce? Ubudiyet ilkesi ile kutsiyet ilkesidir. O halde cevabımız C seçeneği olacak.
Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, insanlara yararlı şeylerle denizde süzülen gemilerde, Allah'ın gökten indirip yeri ölümünden sonra dirilttiği suda, her türlü canlıyı orada yaymasında, rüzgarları ve yerle gök arasında emre amade duran bulutları döndürmesinde düşünen kimseler için deliller vardır. Ayeti İslam çevre ahlakının hangi ilkesi ile örtüşmektedir? Evet, cevabımız ayet ilkesi olacaktı. Haksız olarak bir serçeyi öldürenden Cenab-ı Hak kıyamet gününde hesap soracaktır. Hadisi şerifi İslam çevre ahlakı ilkelerinden hangisiyle ilişkilidir? Merhamet ilkesiyle ilişkilidir. Merhamet tüm canlıları kapsar. Bunun içerisinde hayvanlar da tüm canlıların içerisinde biliyorsunuz hocam. Hayvanları gördüğümüz zaman mesela bir serçeyi öldüren nedir? Merhamet ilkesiyle alakalıdır. Zalim olma, merhametli ol. İslam çevre ahlakı ilkeleri arasında aşağıdakilerden hangisi hayvan hakları ile en yakından ilgilidir? Evet, hayvan hakları nedir hocam? Merhamet ilkesi. Osmanlılarda binaların saçaklarına yapılan kuş sarayları İslam çevre ahlakı ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evet, yine hayvan dendiği zaman aklıma merhamet ilkesi gelecek. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun temsili içinde lamba bulunan bir kandillik gibidir. O lamba kristal bir fanus içindedir. O fanus da sanki inciye benzer bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispet edilemeyen mübarek bir ağaçtan, yani zeytinden çıkan yağdan tutuşturulur. Onun yağı neredeyse kendisine ateş değmese dahi ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah dilediği kimseyi nurundan eriştirir. Allah insan, insanlara işte böyle temsiller getirir. Allah her şeyi bilir ayeti varlığa hangi ilk açısından bakmayı mümkün kılmaktadır? Evet, cevabımız kutsiyet ilkesi olacaktı. Bu ayet tüm varlığın bir anlamda kutsal sayılabileceğini göstermektedir. İslam çevre ahlakı ilkelerinden hangisi yanlış açıklanmıştır? Evet, burada yanlış olan hilafet ilkesi çevre nimettir demiş. Hilafet ilkesi ne demiştik? Biz yeryüzünün halifeleriyiz. Çevre nimettir. Nedir bu? Nimet ilkesidir değil mi hocam?
Osmanlılarda çevre bilinci, çevre temizliği ve hayvan haklarına riayetle ilgili bilgiler içeren kırk bir orijinal belge ışığında Eski İstanbul'da Sosyal Hayat ve Çevre adlı eser kime aittir? Evet, bu eserin yazarı Sadık Albayrak. Osmanlılarda çevre bilinci, çevre temizliği ve hayvan haklarına riayetle ilgili bilgiler içeren ve Sadık Albayrak'a ait olan eser hangisidir? kırk bir orijinal belge ışığında Eski İstanbul'da Sosyal Hayat ve Çevre adlı eser. Çevreci bilinçlenme hangi yıllarda başlanmıştır? yirminci yüzyılın son çeyreği olan bin dokuz yüz altmış yılında çevreci bilinçlenme başlamıştır diyebiliriz. Çevreci bilinçlenmenin örneklerinden biri olan nükleer denemelerden sonra anne sütünde stronsiyum doksan elementine rastlanması hangi yıllarda meydana gelmiştir? Evet, çevre bilinçlenmesi dendiği için buna örnek olan bin dokuz yüz altmışlı yıllar diyebiliriz. Çevre ahlakı ile ilgili olarak çevreci bilinçlenmenin ilk tohumlarının atılması hangi tarihlerde başlamıştır? bin dokuz yüz altmışların başında başlamıştır. Bizi kuşatan canlı cansız her şey ile olan ilişkilerimizi ahlaki açıdan ele alıp düzenlemeye çalışan ahlak dalı çevre ahlakıdır. Çevre ahlakı değer koru-, değer koyucu bir ahlak olarak insanların çevre ile ilişkilerinin ahlaki açıdan en iyi nasıl olması gerektiği ile ilgili kuramlar ve nedir? Cevabımız ilkeler geliştirir, öneriler getirir ve öğütlerde bulunur. Çevre ahlakının bağımsız bir disiplin halini almaya başlaması hangi tarihlere rastlar? Bağımsız bir disiplin halini alması yirminci yüzyılın son çeyreğine rastlar. Çevre konusunda Kur'an'da yaklaşık kaç ayet vardır? beş yüz kadar çevre konusunda ayet vardır. Kur'an-ı Kerim karada ve denizde fesat çıkmasını kime bağlamaktadır? İnsanlara. Çevremizdeki varlıklara bizim faydamıza olup olmamaları açısından ziyade onların hakları ve bizim de onlara karşı ödevlerimiz, görevlerimiz, yükümlülük ve sorumluluklarımız açısından bakmayı esas alan İslam çevre kuramı sorumluluk kuramıdır.
Hangisi sorumluluk kuramı ile ilgili öne çıkan ilkelerden biridir? Sorumluluk kuramı ile ilgili ilke emanettir. Diğeri de hilafet ilkesi. Tekrarlayalım. Sorumluluk kuramı ile ilgili olarak iki temel ilkemiz var. Birincisi emanet ilkesi, diğeri de hilafet ilkesi. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dünyayı bütün canlılar için yarattığını ifade etmesi hangi surede yer almaktadır? Rahman suresi onuncu ayette. Tevrat'ta veya Kur'an'da doğal çevre ve hayvanların insanlara hizmet ettiğini vurgulayan teshir ayetlerini, insanın doğayı sömürmesi ve çevre sorunlarına yol açmasının sebepleri olarak göstermeye çalışan eleştirel görüşlerin haksızlığını göstermek için aşağıdaki Kur'an ayetlerinden hangisinden yararlanılabilir? Evet, Kur'an'da doğal çevre ve hayvanların insanlara hizmet ettiğini, çevrenin hayvanların insanlara hizmet ettiğini vurgulayan ayet burada Rahman suresi onuncu ayettir. Küresel ısınma tehlikesinden ilk kez ne zaman haberdar olunmuştur? bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. Kur'an'a göre en tehlikeli çevre felaketlerinin başında hangisi gelmektedir? Susuzluk. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa onu görür. Kim de zerre kadar kötülük yapmışsa da onu görür. Ayeti İslam çevre kuramının hangi maddesiyle doğrudan bağlantılıdır? Erdemlik. İslam çevre ahlakı kuramlarından hangisi antroposentrik özelliktedir? Yararlılık. Yararlılık menfaat kuramı büyük ölçüde insan merkezli, yani antroposentrik denilebilecek bir kuramdır. Yukarıda açıklanan kuram hangisidir? Bakalım, bu kuram büyük ölçüde insan merkezli, yani antroposentrik denilebilecek bir kuramdır. Batı çevre etiğinin yüzeysel ekoloji ve koruma etiği kuramına denk düşer. Doğal kaynaklar insana yararlı olduğu için korunmalı. Gittikçe küresel bir krize dönüşen çevre sorunları da nihayette insan yaşamına zarar verecek boyutlara ulaştığı için önlemler alınmalıdır. Evet, bu yararlılık kuramıdır. Kur'an'a göre yeryüzü kimin için yaratılmıştır? Yeryüzü insanlar için değil hocam, canlılar için.
Seçeneklerden hangisi çevre ahlakının ilgilendiği alanlardan biridir? Evet, çevre ahlakının ilgilendiği alanlardan birisi de insanın çevre ile olan ilişkilerinin ahlaki açıdan nasıl olması gerektiğidir. İslam çevre ahlakı ilkelerinin en üst düzeyini oluşturan ilke. Evet, hangisi hocam? Az önce bahsetmiştim buradan. Kutsiyet ilkesi değil mi hocam? Kutsiyet ilkesi en üst düzeyini oluşturan ilkedir. Yararlılık kuramının Batı çevre ahlakındaki karşılığı, yararlılık kuramının batıdaki karşılığı hangisi hocam? Bulabildin mi? Koruma etiği. Batı çevre etiğinin en yaygın iki kuramı hangisidir? Derin ekoloji ve yüzeysel ekolojidir. İslam çevre ahlakında sorumluluk kuramının temel ilkelerinden biridir. Sorumluluğun temel ilkesi, iki ilkesi vardı hatırla hocam. Emanet bunlardan birisiydi. İslam çevre etiğinin en üst düzey kuramı, evet burada baktığımız zaman hangisi hocam, bulabildin mi? Bilgelik. Ahlak literatüründe kendin için istediğini başkası için de istemek, istemediğini de başkası için de istememek ilkesine biz altın kural diyoruz. Hayvanlara yapılan iyiliğin sevabı var mıdır sorusuna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdaki cevaplardan hangisini vermiştir? Her canlıya iyiliğin sevabı vardır. Çevreyi kirletmemek ve hiçbir şeyi israf etmemek aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Nimet ilkesiyle. Nimet ilkesi biliyorsunuz çevre nimettir. Kirletme buyruğu ve israf etme. Evet arkadaşlar, nihayet bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.